Emin Çölaşan'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Gaz müjdelerinden ne haber? Sevgili okurlarım, Türkiye ve Türk milleti olarak aylardan beri bir takım saçma sapan müjdelerle yönetildiğimizin ve uyutulmak istendiğimizin herhalde farkındasınız. Müjdeler birbirini izliyor. Ücretlerden, maaş artışlarından, göstermelik toplu açılış törenlerine kadar her şey bir acayip oldu. Dilin kemiği yok, at atabildiğin kadar. Sanırsınız ki bizim bu Recep Bey yılların tek adamı değil, seçime ilk kez girecek olan bir muhalefet partisinin lideridir ve herkese bu yolla mavi boncuk dağıtmaya kalkışmaktadır. Kendisine soruluyor. Arkadaş, bu hayallerini 21 yıldan bu yana niçin hayata geçirmedin? Ayakta mı uyuyordun? Aklın başına şimdi mi geldi? Tık yok. Bugün karşınıza iki adet en önde gelen iktidar gazetesinin manşetleriyle çıkıyorum. İkisinin de tarihi 27 Aralık 2022. Yani aradan 5 ay geçmiş. İşte sabahın birinci sayfa manşeti. Çaycuma sondajında 58 milyar metreküp doğalgaz bulduk. Başkan Erdoğan Türkiye'yi enerjide Devler Ligi'ne taşıyan müjdeyi verdi. Toplam rezervimiz 710 milyar metreküpe yükseldi. Bunun piyasa değeri 1 trilyon dolar. Şimdi aynı tarihte öteki yandaşın, bu kez Hürriyet'in yine birinci sayfadaki manşetine bakalım. Karadeniz'de yeni rezerv. Cumhurbaşkanı Erdoğan yılın son kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada Karadeniz'de 58 milyar metreküplük yeni doğalgaz rezervi bulunduğunu söyledi. Bugün milletimizle yeni bir müjdeyi paylaşmanın sevincini ve gururunu yaşıyoruz. Yeni keşfimiz ve mevcut rezervin son değerlendirmesiyle Karadeniz'de keşfettiğimiz doğalgazın bugünkü rakamlarla uluslararası piyasalarda karşılığı 1 trilyon doları bulmaktadır. Vaziyeti görüyorsunuz. Boru değil bu yani, 1 trilyon dolarlık bir doğalgaz rezervi keşfetmişler ama bunun 1 dolarlık payını bile cebimizde hissetmemiz kısmet olmadı. Niçin? Zira bu işler çoğu zaman hayali. Konuş konuşabildiğin, at atabildiğin kadar. 1 trilyon dolarlık doğalgaz bizi Suudi Arabistan, Katar, Irak gibi petrol zengini ülkelerin düzeyine çıkarır ve köşe döndürür. Yeter ki hiç değilse bir bölümü milletin cebine girsin. Bizde böyle bir durum kesinlikle yok. Kaldı ki çıkarılan gazın ne miktarı belli, ne de kalitesi. Ama sen konuş canım, konuştukça konuş.
Okurum Volkan Topçu yazıyor. Gaz şirketinden 8 Mayıs 2023 tarihinde gelen mesaj şöyle: Sayın abonemiz, no.lu sözleşme hesabınıza ait 15.047 lira tutarlı doğalgaz tüketim faturanız Cumhurbaşkanlığı düzenlemesi çerçevesinde devlet tarafından karşılanmıştır. Karadeniz gazımız hayırlı olsun. Okurum kuşkulanmış ve soruyor. Ben hayatım boyunca 15.000 liralık doğalgaz kullanmadım. Evim normal bir kombili apartman dairesidir. Kullanılmamış gazı 0 lira ile fatura ederek bu yolla devleti mi soyuyorlar acaba? Okurum haksız mı? Acaba faturaları şişirip devletten bu yolla para mı tırtıklıyorlar? Bunca tantana yaptılar, 1 trilyon dolarlık doğalgaz bulduklarını falan açıkladılar ama bu hadisede sonuçta abidik gubidik çıktı. Başka bir deyişle seçim gazının kendisi ortada yok. Bu ay bizdensiniz ücret yok mesajları ise abonelere yağmur gibi yağıyor. Seçim geliyor oy devşirelim deyip keşfedildiği iddia edilen doğalgazı bile sonunda oy avcılığına alet etmekten hiç utanmadılar, hiç sıkılmadılar. Üstelik burada konu olan Karadeniz'de kendi bulduğumuz iddia edilen doğalgaz değil, parasını bastırıp yurt dışından satın aldığımız gaz. Aynı skandala 2 hafta önce petrolde de tanık olmuştuk. Seçimler her yaklaştığında biz her zaman çok verimli petrol kuyuları keşfeder ve milleti bu yolla avutmaya kalkışırız. Aynı düzen sürüp gidiyor. Recep Tayyip birkaç gün önce Konya'da açıkladı. Daha önceleri burada petrol yok diye üzerine beton dökülen kuyulardan petrol üretmeye başladık. Şimdi aziz milletimle yeni bir müjdeyi paylaşmak istiyorum. Cudi'de günlük 100.000 varil üretim kapasitesine sahip petrol bulduk. Bu rezerv çok yüksek kaliteye sahip. Bu kuyumuz ülkemizin tamamında üretilenden daha fazla petrolü tek başına sağlayacak. Ve ekledi. Yeni keşfimizin değeri milyarlarca doları buluyor. Türkiye artık enerji ihraç eden ülke olacak. İşin ilginç yanı, bunları yutan epeyce vatandaşımız oluyor. Recep Bey ağzını her açtığında, gazda, trilyon dolardan, petrolde, milyarlarca dolardan söz ediyor ama ortalıkta ne gaz var, ne petrol, ne de para. Seçim öncesinde Karadeniz doğalgazından sonra Cudi petrolü de hava gazı çıktı, kötü oldu. Darısı bundan sonraki keşiflerinin başına, amin. Bu yazı Emin Çölaşan'ın 10 Mayıs 2023 tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.